Oğlum Fikri gece gece bizi bu ormana niye getirdin oğlum, hayırdır?
Kanka kusura bakma, seninle önemli bir şey konuşacaktım. Biliyorsun benim işlerim kötü gidiyor.
Biliyorum he.
Kanka dükkanda bir haftadır siftah bile yapamadan dükkanı kapatıyorum. Ekonomik şartlar çok zor, artık geçinemiyorum biliyor musun? Ben de meslek değiştirmeye karar verdim ve sana danışmak istedim. Ben travesti olmak istiyorum.
Salak salak konuşma lan, ciddi misin?
Başka yolum yok kanka, para kazanmam lazım.
Lan siktir git oğlum, olur, olur mu öyle şey ya?
Kanka seni asıl şunun için çağırdım. Sana sormak istiyorum. Sen en yakın arkadaşımsın. Sence ben s**tir miyim?
Lan sen ne diyorsun oğlum ya, manyak mısın ben?
Kanka bir şey rica edeceğim. Bir kere benim tadıma bakar mısın? Hani olur mu olmaz mı diye tadım nasıl merak ediyorum.
Lan siktir git geri zekalı ya. Ben ne anlarım salak. Oğlum sen nasıl konuşuyorsun ya, mal mısın?
Kanka tadım kötüyse müşteriye mahcup olmayayım diye diyorum. İlk sen bak.
Lan oğlum mal mısın ya, İnsan arkadaşını s*** tövbe estağfurullah. Ya siktir git.
Arkadaş olarak senden bir iyilik istedim. Onu çok mu görüyorsun?
Oğlum bu iyilik mi oğlum, böyle iyilik mi istenir? Ben sana tövbe lan vallahi bak abi Fikri bok bok konuşma ha.
Senden arkadaş olarak bir şey istedim, onu çok gördün bana. Ben gidiyorum kanka. Görüşmek üzere.
Al şu odunu al. Al odunla den oğlum, ben ne bilirim.
Öyle olsun kanka. Bir iyiliği bana çok gördün.
Lan yok oğlum siktir git ya, şaka mı yapıyorsun sen?
Güle güle kanka. Görüşmek üzere.
Ve arkadaşım Fikri'yi o günden sonra bir daha hiç görmedim. İstanbul'a taşınmıştı. Bir gün İstanbul'a gittiğimde onu görmek istedim. Ama ne adı ne kendi aynıydı. Duyduğuma göre çok zengin olmuştu. Başarmıştı Fikri. Sevinmiştim. Yani arkadaşımın travesti bir tuhaf ama yani gene de mutlu oldum Fikri. Yolun bahtın açık olsun.